Ben sana gönlümü verdim İstanbul. Görevden değil, gönülden ne yapıyorsam. Senin için düşüyorum yola. Her günün daha alacasında. Herkes uyurken, usulca. Gidecek yol çok. Yapılacak, yetişilecek. Sana giden yolları seviyorum ve sıcacık selamlarını. Karadan yürüyen gemilerle girdik kalbine. Ama gayret ister o kalpte yaşamak işte. Yalnız dillere destan güzelliğini değil, tatlı telaşlarını da seviyorum. Telaşları dindirmeyi, yolları, suları, rayları aşıp işe, eve, dostlara yetiştirmeyi. Sevdalıysan eğer ne delinmedik dağlar kalır, ne açılmadık tüneller. Güzeli sevmek emek ister. Hep öyle kal diye bütün bu titizliğim. Rengine bir renk daha katmak büyük mutluluk. Yeşilin hep yeşil, maviliğin hep mavi kalsın. Güzelliğine çöp değmesin diye varım. Bir canı uğurlarken de oradayım. Bir canı kucaklarken de. Bu sevda aşılan yollarda, meraklı bakışlarda, aydınlığa kavuşmalarda. Bu sevda mahallelerden şampiyonluklara uzananların göğsünde. Her çağrıya koşanların azminde. Yeni güne hazırlayanların yüzünde. Gece gündüz çalışanların alın terinde. Bu sevda hepimizin kalbinin tam ortasında. Ne yapıyorsak gönülden, ne yapıyorsak İstanbul sevdamızdan.